Herkesin damarlarında şeytan gezer diyor Efendimiz Aleyhisselam. Herkesin nefsi emmaresi var diyor. Üstad da onu diyor. Sizlerde, bizlerde nefsi emmare olduğundan dolayı taklaya gelme ihtimalimiz yüksek. O yüzden şiddetli ikaz olunuyorsunuz. Ne demek biliyor musun? Kaç kez düşecekken Allah bizi kurtardı demek. Tam böyle etraftan başlıyorlar övmeye, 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 övmeye. Birden bir imtihan oluyorsun. İçeriden, dışarıdan, sağdan, soldan ya da bir anda aramızda da olduğumuz oluyor. Biz kardeşiz tabii ki olacağız. Orada hani bir moralin bozuluyor. Dikkatin oraya gidiyor ya. İşte dikkatin teveccühten oraya gidiyor. Allah seni kurtarmış oluyor burada. Muazzam bir şey. Şiddetli ikaz demek Allah seni kurtardı demek. Ya böyle kendi haline bıraksaydı ne olacaktı? Ne olacaktı yani? Sen ona alışıyordun, teveccühe alışıyordun, oradan devam edip gidecektin. Bu yüzden tekrar söyleyeyim, bunun en büyük ilacı fıtrilik. Seni fazla överlerse ben bu kadar uzun bir adam değilim diyeceksin. Övdükleri başının üstünden gidecek. Seni fazla yererlerse ben böyle bir adam da değilim diyeceksin. Yerdikleri de bacaklarının arasından gidip gelecek. Ben buyum diyeceksin. Fıtri kalacaksın. O gizli tevazu var ya, ya estağfurullah biz kimiz ki?